Selamlar Efsane Konsol'un değerli takipçileri. Bugün sizlerle müşterimizin PlayStation dört Pro'sunun içindeki tozları ortaya çıkarıyoruz. PlayStation dört Pro detay temizlik videomuza hoş geldiniz. Eğer konsolunuzda aşırı fan sesi, ısınma ve performans düşüklüğü yaşıyorsanız bu video tam da size göre. Videonun sonuna kadar burada kalın.
İlk işlemimiz cihazın arkasındaki etiketi söküyoruz. Hard disk kapağını çıkarıyoruz. T dokuz tornavida ile açabileceğimiz burada gördüğünüz gibi bir vida var. Bunu açıyoruz. Hard disk vidasını çıkardık. Hard diskimizi çıkarıyoruz. PlayStation dört Pro'nun alt kasası biraz zor çıkıyor. Burada ve burada iki tane tırnak var. Bunları ittirerek açmamız gerekiyor. Burayı zorladık, açtık. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Gördüğünüz gibi iki tarafında tırnağını çıkardık. Ortadan da kaldırıyoruz. Bu kadar kaldırdıktan sonra şöyle ileri doğru ittirseniz açılır. Cihazımız inanılmaz toz toplamış. Şöyle yakından çekim de yapabilirsin. Kapağımızı bir fırça yardımıyla bu şekilde temizleyebiliriz. Aynı şekilde buradaki gördüğünüz bütün tozları cihazda da fırça yardımıyla temizleyerek çıkarabiliriz. Şimdi biz arkadan power'ı çıkarabilmek için burada ve burada gördüğünüz iki vidayı T dokuz tornavida yardımıyla açıyoruz. Bu iki vidayı açtıktan sonra power'ı çıkarabiliriz. Ön kapağı da aynı şekilde açıyoruz. Burası arkaya göre biraz daha kolay açılabilir. Arkaya doğru ittirip açıyoruz. Gördüğünüz gibi power'da dört tane vida var. Hızlı şekilde geçiyorum. Şuradan destekleyerek power'ı kaldırabilirsiniz. Buradan açarken çok dikkat edin. Anakart üzerinden çekebilirsiniz. Çok zarar verebilirsiniz. Yumuşak şekilde çekmeye çalışın. Bu şekilde çıkarabilirsiniz. Şimdi çıkardığımız power'ı ve cihazımızı açmadan önce yine fırça yardımıyla bu bölgeyi temizliyoruz. Şimdi tüm kabloları çıkarıyoruz dikkatli şekilde.
Burada fanın kablosu biraz sert olabilir. Çıkarırken zorlanabilirsiniz. Bu şekilde çıktı. Şimdi tüm vidaları açıyorum. Bu bölgeyi hızlı geçiyorum. Bu metal tabakayı çıkarıyoruz anakart üzerinden. Buraya da dikkatlice çıkarıyoruz. Anakartımızı çıkarıyoruz. Anakartın BIOS pilini çıkaralım. Eğer bu bölgelerde toz varsa fırça yardımıyla bu şekilde dikkatlice temizleyin. Üzerindeki kurumuş macunu temizleyin. Hazır temizlemişken macunumuzu da yeniliyoruz. Bu bölgeyi de temizliyoruz. Burada iki tane vida var. Bunları açıyoruz. Alttaki ızgaranın olduğu metal tabakayı çıkardık. Gördüğünüz gibi ızgaranın çoğu tıkanmış. Bu tamamen de tıkanabiliyor. Ne kadar uzun süre temizlik yapılmazsa sonuç bu şekilde oluyor maalesef. Fanın vidalarını çıkarıyoruz. İsterseniz ıslak mendil yardımıyla bu şekilde dibine sokarak fanı daha da detaylı temizleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde içiniz rahat etsin istiyorsanız ıslak mendil yardımıyla da detaylı temizleyebilirsiniz. Toplama işlemine geçiyoruz. Kabloları dikkatlice altından kurtararak düzeltebilirsiniz. İsterseniz buradaki termal pedler çok eskidiyse yenileyebilirsiniz. BIOS pilini tekrar takıyoruz. Daha sonra anakartımızı yerleştiriyoruz.
Buradaki vidaları bağlarken birini yarıya kadar ilerleyin, diğerini yarıya kadar ilerleyin, sonra tamamlayın. Kartın üstündeki metal tabakayı yerleştiriyoruz. Kablolara dikkat ediyoruz. Kabloları takıyoruz tek tek dikkatlice. Vidalama ve kablo bağlama işi bittikten sonra power'ımızı takıyoruz. Yine aynı şekilde dikkatlice buraya kablosunu bağladıktan sonra oturtabiliriz. Islak mendil yardımıyla burayı da güzelce temizleyebilirsiniz. Bezle kurulayabilirsiniz. Power'ın vidalarını bağlıyoruz. Ön kapağımızı takıyoruz. Son kalan iki vidamızı bağlıyoruz. Alt tarafın kapağını takıyoruz. Önden ittiriyoruz. Arkadan tırnaklara yerleştireceğiz. Hard diskimizi yerleştiriyoruz. Son vidamızı takıyoruz. Diskin kapağını takıyoruz. Temizlik işlemimiz bu kadar. Cihazımız hazır. Cihazımızı bağladık ve açtık. Hani bazı müşterilerimiz cihaz çalışıyor mu diyor daha sonrasında. Espri de olsa biz canlı şekilde tanık olmanızı istedik. Cihaz sağlam, sorunsuz.
Evet, PlayStation dört Pro detay temizlik ve özel macun yenileme işlemini tamamladık. Artık cihazda aşırı fan sesi ve ısınma sorunu olmayacak. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve bu tür faydalı içeriklerin devamı için de kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.